Selam arkadaşlar. Tabii ki narsistin de içinde bir çocuk var. Zaten o çocukla hareket ediyor. Ama o çocuğu ne yazık ki saflıktan çıkarıp tilki olmaya doğru, kurnazlığa doğru götürdüğü için narsistin çocuğu, yani içindeki çocuk, sizin bizim benim içimdeki çocuk gibi değil. E, kafası tilkiliğe çalışan, e, çocukluktan ziyade çocukça davranan e, bir kişilik, bir kimlik var. Radarı daima açık olan narsist, e, manipülasyon, gaslighting gibi ekipmanlarını kamuflaj olarak donanır. En ufak bir e, sizinle ilgili sorunda savaşa hazır, teyakkuz halinde bekler ve sizinle e, en basit bir şey için bu ekipmanlarıyla işte bir asker edasıyla saldırarak savaşa girebilir. E, onunla savaşarak onu beslemeyin. Onun beslenme kaynağı o savaştan edindiği e, ganimetler. O ganimetler de sizde var. E, o ganimetleri ona kaptırmayın. Ganimetler ne? İşte onunla savaşa girerseniz sizi alt eder, suçlar, manipüle eder, doyumunu sağlar. O yüzden e, onunla savaşa girmek yerine sınır çizin e, ya da uzaklaşın. Narsistten uzaklaşmadığınız sürece e, kendinizden uzaklaşırsınız. Yani e, kendi merkezinizde olamazsınız. Kendinizi tanı- tanıyamaz hale gelirsiniz. Ben böyle değildim. Ben bunları yapmazdım. Ben böyle konuşmazdım. Ben bu kadar sinirli değildim. Ben böyle saldırgan değildim şeklinde e, kendinizi tanıyamaz hale gelirsiniz. O yüzden e, tabii ki hani aynı evde yaşamak zorunda olan, işte aynı aileye mensup kişileri kastetmiyorum. E, onlar biraz daha tabii kendilerini bu konuda bilinçli bir şekilde yetiştirmek zorundalar ama uzak durmak e, halini yaşayanlar mümkün mertebe metrelerce, kilometrelerce uzak durabilirler. Biliyorum bir yanınız ondan nefret ederken e, öbür yanınız da o ilk zamanlardaki gibi bana değer versin, bana sevsin diyor. Ama arkadaşlar bu işte bir illüzyon. Yani buradan çıkmadığınız sürece burada e, döngüde kalıp bu e, zulmü yaşamaya devam edersiniz. Narsist işte ağzınıza bir parmak bal çalar, sonra yine narsist, aynı narsist. Bu arada YouTube'daki yorumlarınıza bayılıyorum. E, hepsi birbirinden e, eğlenceli ve kıymetli. Eğlenceli derken yanlış anlamayın. Sizin keyif aldığınızı görmek beni eğlendiriyor çünkü o girdaptan az da olsa çıkmışsınız demektir. E, mümkün mertebe okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Lütfen siz de videolara destek vermeyi sürdürün. Ben de sizlerden bazı şeyleri öğreniyorum. Yorum yapmayı e, ihmal etmeyin. E, çünkü hakikaten orada bir paylaşım var ve güzel paylaşımlar bunlar. E, birbirimize bu şekilde de destek olmuş oluyoruz.
E, videoları beğenin, paylaşın, e, kanala abone olun ki bizler de size bu tür içerikleri sunmaya devam edebilelim. E, burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.